İşte öz kaynaklarımızın altında ilk söylediğim 100 bin liraya bunu kurduğumuzda 100 bin liralık bir ödenmiş sermayemiz var ama onun dışında öz kaynağımız yıllar içinde sürekli şişiyor.
Param yok yani, ne yapabilirim bu durumda?
Param yok. Ne yapalım? Ne yap? 5 liraysa 100 bin tane de hisse varsa şirketin piyasa değeri 500 bin lira olur.
Türkçesi piyasadaki lotları piyasada artmış oluyor.
Kaynak artmıştır. Dolayısıyla böyle bir iki taraflı büyüme olur.
Herkese selamlar. Ben Perihan Tantuğ, Ak Yatırım TradeAll kanalında bugün sevgili Emrah Lafçı ile birlikte HepimizİçinFinans programında sermaye artırımı nedir? Bunu konuşacağız. Emrah selamlar.
Merhaba.
Tabii sermaye artırımı deyince hisse senedi yatırımcılarının sıkça duyduğu iki konu var. Bedelli sermaye artırımı nedir? Bedelsiz sermaye artırımı nedir? Ve ben bir yatırımcı olarak şirketim bu bölünmeye gittiyse ne yapmalıyım? Şimdi detaylı olarak bunu konuşacağız ama önce bir genelden özele gidelim istersen. Nedir bu sermaye arttırımı?
Şimdi bölünme dedin zaten bir taraftan sen ipucunu verdin. Şimdi iki tür sermaye arttırımı var. Aslında bedelsiz sermaye arttırımı bir sermaye arttırımı değil. Kendi içinde bölünme. Yani aslına baktığımızda yurt dışında da sermaye arttırımı olarak da geçmiyor. Bizde nasıl, niye böyle çevrildi onu bilmiyorum tercümesi. Ama şöyle bir durum var. Şimdi bir şirketin halka açık olduğunu varsayıyoruz ve hisse senedi yatırımcıları için konuşuyoruz tabii ki bunu. Şimdi bir şirket ilk kurulurken bir sermaye ile kurulur. Sermayede senle ikimiz bir şirket kurduğumuzu düşün ve ondan sonra da halka açtığımızı düşün. 100 bin liralık bir sermayemiz olsun en başta koyduğumuzda ve bu şirketin 100 bin liralık sermayesi aslında ödenmiş sermaye. Şimdi ondan sonra şirket faaliyetlerini gerçekleştirdiğinde şirketin her yılın sonunda kar ettiğini görüyoruz doğal olarak, tamam mı? İşimiz bu. Şimdi bu şirket bu karı dağıtabileceği gibi ortaklara verebileceği gibi kendi uhdesinde de bırakabilir. Kendi bünyesinde bunu bırakırsa niye bırakır? Şimdi kar ettim, ben bu karı ortaklara vermek istemiyorum. Bu çok doğal bir şirket için. Çünkü yatırım yapmak istiyorum. Daha fazla şirketimi büyütmek istiyorum. Yeni makine almak istiyorum. Onun için bu karım şirkette kalsın istiyorum. Tamam da bilanço olarak baktığımızda demek ki ben öz kaynaklarımdan daha fazla dışarıya para aktarmıyorum. Elde ettiğim karı öz kaynaklarımda tutuyorum. Çünkü niye? Onunla onu kaynak edinip ne yapacağım? İşte yatırım yapacağım, mal alacağım falan filan. Bu kompozisyon içerisinde bilançoyu gözümüzün önüne getirdiğimizde varlıklarımız var, yatırımımızı yaptık, yabancı kaynaklarımız var, bir de öz kaynaklarımız var. İşte öz kaynaklarımızın altında ilk söylediğim 100 bin liraya bunu kurduğumuzda 100 bin liralık bir ödenmiş sermayemiz var. Ama onun dışında öz kaynağımız yıllar içinde sürekli şişiyor. Bunun işte bahsettiğim dağıtılmayan karlar orada olabilir. İşte yeniden değerleme yapılmış olabilir onun üzerinden. Yani öz kaynağı arttıran aslında birkaç tane faktör var. Ama o detaylara girmeye gerek yok. Dolayısıyla benim sermayem bu kadar ama öz kaynağım acayip artmış yıllar içerisinde. Şirket diyor ki ben bedelsiz sermaye artırımı yapacağım. Yani ne yapacağım? Ben bu öz kaynaklarım altında görünen Diğer taraflarda gözüken işte dağıtılmayan karlarda şurada burada kısımlardan bir kısmını ödenmiş sermayeye alacağım. Yani ben sermayemi arttıracağım. Ödenmiş sermayemi arttıracağım. Hatta hisse adedimi arttıracağım demek bu. Çünkü oradaki ödenmiş sermaye 100 bin, eğer halka açıldıysa şirket toplam hisse adedini de bize gösterir. O zaman ne olmuş oluyor? Şirketin toplam hisse adedi bir anda diyelim ki birebir %100 sermayeye arttırım yapmış olsun. 100 binden 200 bine çıkmış oluyor.
Türkçesi piyasadaki lotları, yani aslında çalışan lotları da piyasada artmış oluyor.
Aynen öyle artmış oluyor. Senin de bir sermayedar olarak bir tane hissen varsa artık iki tane hissen olmuş oluyor. Neden? Çünkü öz kaynaklardaki ne oldu? Sadece kompozisyon değişmiş oldu. Ben diğer taraftan bakıyorum, şirketimin hisselerinin de fiyatının 5 lira olduğunu düşün. Şimdi 100 bin tane hissem vardı en başta. Şirketimin hisseleri de 5 lira olduğunu biliyorum. Şimdi ikisini çarptığımda neyi bulurum ben? Şirketin piyasa değerini bulurum. 5 liraysa 100 bin tane de hisse varsa şirketin piyasa değeri 500 bin lira olur. Şimdi şirketin hiçbir şey değişmedi. Her şey aynı. Sadece ben ne yaptım? Öz kaynakta bir yerden alıp öbür tarafa koydum. O kadar. Yeni bir kaynak girmedi, yeni bir şey olmadı, hiçbir şey olmadı. Dolayısıyla bir anda hisse adedim iki katına çıkmış olmasına rağmen eğer piyasa değerim aynı kalacaksa o zaman hisse fiyatımın yarıya düşmesi gerekir.
O zaman ben yatırımcı olarak sabah uyandığımda bedelsiz sermaye artırımına gitti diyelim şirketim.
Evet.
Yani ve hisse fiyatı aynı kalmak koşuluyla o zaman yani portföy büyüklüğüm aynı yerde kalacak diyebilir miyiz? Bu çünkü çok yanlış anlaşılan bir konu.
Hisse fiyatın düşer. Hisse fiyatının düştüğü.
Aslında açılış itibariyle yani artı ya da eksi açmadığı varsayımında diye bir dipnot düşmek istedim. Evet, hisse fiyatı düşecek ama <laughs> evet.
Evet, aynen öyle. Ya orada bir yanlış anlaşılma olmasın sonra. Çünkü günün sonunda senin hissen yavrulamış oluyor. Ama hisse fiyatın düşmüş oluyor. Çünkü ben ne dedim en başta? 5 lira hisse fiyatı, 100 bin adet hisse var. Top çarptığında 500 bin piyasa değeri. Şimdi hisse adedi 200 bine çıktıysa piyasa değeri de uçup kaçmayacağına göre bir gecede 200 binlik hisse adediyle 500 binlik piyasa fiyatını bulmam için 500 bin bölü 200 bin benim hisse fiyatımın 2,5'a düşmesi gerekiyor. Dolayısıyla aslında mantık olarak bedelsiz sermaye arttırımı şirketin operasyonlarını etkileyen, ona yeni kaynak sağlayan ya da bir takım şeyleri kökünden değiştiren bir unsur değil. Sadece ne olur? Hissenin alım satımını kolaylaştırır bir taraftan. Yani sen atıyorum 5 liraya bir hisseyi almak varken 2,5 liraya almak yatırımcı için likidite artırır, psikolojik bir etkidir.
Psikolojik bir etkidir aynı zamanda. Daha ucuz hissederim.
Hisse öyle olabilir. Bir de yani bizim ülkemizde has şeylerden bir tanesi bedelsiz potansiyeli olan şirketler ortaya koyuluyor. İşte bedelsiz açıkladığında, kap açıklaması geldiğinde tavan tavan yapan hisseler falan. O kadar kökünü etkileyecek bir unsur değil. Ama diğer sermaye artırımı daha farklı tabii ki.
Daha farklı ve piyasada da aslında anlaşılanın da tam tersi bir durum var burada. Çünkü sen çok güzel bir noktaya değindin. Dedin ki yatırımcı tarafından bedelsiz sermaye arttırımı beklentisi hisseyi tavan tavan götürüyor. Ama teknik olduğunda senin teknik olarak hesabında 250 bin lira varsa sabah uyandığında yine overall büyüklüğün 250 bin lira.
Aynen öyle.
Aslında sadece orada bir teknik hesaplama yöntemi değişiyor benim hesabıma bakış açım anlamında.
Doğru.
Fakat yatırımcılar tarafından bedelsiz sermaye arttırımı iyidir ama bedelli sermaye arttırımı kötüdür diye bir ön yargı var. Peki bedelli sermaye artırımı nedir Emrah?
Bedelli sermaye artırımı aslında yatırımcılar niye bedelli sermaye artırımını sevmiyorlar? Çünkü şirkete yeni para koymaları gerekiyor. Yani bedelli sermaye artırımında şirket diyor ki benim kaynağa ihtiyacım var. Ey yatırımcılarım, ey ortaklarım. Şimdi ben bu kaynağı borç falan olarak da bulabilirim ama onun bir faiz maliyeti olacak vesaire. Şu anda kaynağa niye ihtiyacın olur? Valla çok çeşitli şeyler olabilir. Yeni yatırım yapıyor olabilirsin.
Ki bu istediğimiz senaryo olur genelde.
İstediğimiz senaryo bu.
<laughs> Evet.
O zaman ne olur? Bilançonun gene varlığını, kaynağını şey yap. Yatırımların artar, kaynak artmıştır. Dolayısıyla böyle bir iki taraflı büyüme olur. Ama yok, ben borcumu kapatmak istiyorum dersen o da olabilir.
Hadi pamuk eller cebe.
O zaman ne olur?
<laughs>
Varlıklar böyle kalır aynen. Borçlar azalır. Kaynak oradan azalır. Borç kapattık çünkü ama öz kaynak artmış olur. Şirket hiçbir yere gitmez. Gene aynı yerde kalır. İlk söylediğim daha fazla tercih edilecek unsurlardan bir tanesi. Çünkü o zaman sermayedar diyor ki şirket yönetimine, ya bu borçları yapıp yapıp ondan sonra dönüp benden para isteme yani. Öyle bir durum içerisinde olmayalım ama yatırım yapacaksan, şey yapacaksan o ayrı. Onun için bedelli sermaye arttırımının toplam bilançoyu büyüten hali daha çok sevilir. Şimdi ne demek? Onu da söyleyelim. Örneğe dönecek olursak 100.000 adet hissemiz olduğunu söylemiştim. 100.000 ödenmiş sermayesi olduğunu söylemiştim. Piyasa fiyatının da 5 lira olduğunu söylemiştim. Toplam piyasa değeri 500 bin lira. Şirket diyor ki ben %100 bedelli sermaye arttırımı yapacağım. Yani 100.000 adet hissesi olan hissedarlara diyor ki hissenin bir tanesinin nominali de 1 lira olduğunu varsayalım. Her biriniz hisseniz başına 1 lira para getireceksiniz şirkete. Böylece şirketimiz tabii ki yani ne yapıyorsun aslında sen kendi şirketine, kendi ortak olduğun şirkete para koyuyorsun. Şirket dediğim ayrı bir yer değil aslında. Para uçup kaçmıyor bir yere. Ama şey bu, hikaye bu. O zaman ne oluyor aslında? Bak şirketin ilk etapta 100.000 adet hissesi varsa artık 200.000 adet hissesi olmuş oluyor.
Diğer taraftan da bu sefer bedelsiz sermaye artırımından farklı şirkete taze para girdiği için şirketin piyasa fiyatı da artıyor. Yani toplam piyasa değerim artık 500 bin lira değil 600 bin lira olmuş oluyor. Ve böylece benim hisse adedim bir adetten 2'ye çıkmış oluyor. Toplam piyasa değerim de 500 binden 600 bine çıkmış oluyor. Çünkü öz kaynaklarımın altında yeni bir kaynak enjekte ettim. Şimdi o zaman ne oldu? Sonucu en baştan söyleyelim. 600 bin lira benim piyasa değerim var. 200 bin adette hissem oldu. Hisse başına fiyatım neye düşmüş oldu? 3'e düşmüş oldu. Bedelsizde 2,5'a düşmüştü. Bunda 3'e düştü. Niye? Hem de hisse adedim 2'ye katlanmış oldu. Niye? Çünkü ben cebimden oraya para koydum. Bu sefer iş değişti. Onun için tabii ki hissemin fiyatının bir miktar yükselmesi ki bizim matematiğimizde ne kadar yani 2,5'un üzerine çıkması, yani olması gerekenden yükselmesi ya da 5'i 2'ye böldüğümüzdeki durumdan yükselmesi normal olacak bedelsiz sermaye artırımıyla karşılaştırdığımız zaman. Sen eğer diyorsan ki ben buna katılamıyorum, param yok.
Kilit soru. Ya param yok.
Evet, tam onu söyleyeceğim.
<laughs> Param yok yani, ne yapabilirim bu durumda?
Param yok. Ne yapalım? Ne yapabilirim? O zaman rüçhan devreye giriyor. Rüçhan hakkı aslında o bedelli sermaye artırımı yapıldığında o nominal hisseyi bir adet demiştim ya, 1 liradan alma hakkını sana sağlıyor. Sen az önce anlattığım mantıkla işte hisse fiyatı 3 liraya geldi ya. Sen buna eğer giremiyorsan rüçhan pazarı açılıyor.
Hı hı.
Diyor ki sen bu hakkını satabilirsin. Sen hangi hakkını satmış oluyorsun? 1 liradan o hisseyi alma, o şirkete ortak olma hakkını başkasına satmış oluyorsun.
Yani ben Perihan Tantu olarak diyorum ki sen de almak istiyorsun, ben de satmak istiyorum. Emrah, benim diyorum bu şirketin bedelli sermaye artırımına katılacak param yok.
Param yok.
Bu hakkımı almak ister misin? Sen de almak istiyorsan o zaman burada fiyat nasıl oluşuyor? Onu da konuşmak lazım belki.
Tam onu söylüyorum.
Sen de benden alıyorsun o zaman değil mi bu hakkı?
Evet. Tabii ki ben de geliyorum. Normal hisse de alabilirim.
Hı hı.
Bu hakkı alıp bunun üzerinden de şirkete ortak olabilirim. Bedelli sermaye artırımına katılacağım belli. O zaman işte ben bu hakkı satan biri olarak sana diyorum ki bedelli sermaye artırımı gerçekleştirildikten sonra piyasada bunun fiyatı, o andaki piyasa fiyatını söylüyoruz ama sonunda ne olacağını tabii bilmek mümkün değil. Piyasa fiyatına göre değişir. Bunun fiyatı 3 lira olacak. Ve sen 3 lira olacak bir hissenin 1 liradan alma hakkına sahip olacaksın. Haliyle ne oluyor? 3 ile 1 arasındaki fark olan 2 lirayı bana ödemen gerekiyor diyorum. Dolayısıyla ben bu hakkımı rüçhan pazarında 3 ile 1 arasındaki fark olan 2 liradan satmış oluyorum. Onun fiyatı da bu şekilde belirlenmiş oluyor.
Sen de artık o zaman bu hakkı sana sattığımda bu şirketin yeni paydaşı oluyorsun diyebiliriz, değil mi?
Aynen öyle. O sermaye artırımına artık ben katılıyor oluyorum ve o hakkı satın almış oluyorum. Önceki o ortak artık o hakkından feragat etmiş oluyor.
Emrah, çok teşekkür ediyorum yine keyifli sohbetin için.
Ben teşekkür ederim.
Evet efendim, bugün sevgili Emrah Lafçı ile birlikte hepimiz için finansta sermaye artırımını konuştuk. Aslında hepinizin yakın olduğu bir konuydu. Bedelli sermaye artırımı nedir? Bedelsiz sermaye artırımı nedir? Bunun bizim portföylerimiz üzerindeki etkisini değerlendirdik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.